Bugün günlerden fırında levrek. Gelsin malzemeler. bir adet levrek, arpacık soğan, beş adet çeri domates, iki yemek kaşığı bezelye, iki yemek kaşığı kuru üzüm, beş dal brokoli, beş dal karnabahar, bir adet limon, bir adet defne yaprağı, tuz, karabiber ve bir diş sarımsak. Üzeri için muhteşem bir yeşil yağ. Yeşil yağ için malzemeler: yarım demet maydanoz, üç yemek kaşığı zeytinyağı, sadece tuz. Şimdi yapılışı. Öncelikle tavama zeytinyağımı ilave ettim. Arpacık soğanlarımı zeytinyağında hafif şöyle bir karamelize edeceğim. Sarımsağımı güzelce ezdim ve iyice incelteceğim. Karamelize olan soğanlarıma sarımsağı ilave ettim. Karnabaharlarımı dal şekilde ayıracağım. Brokoli ve karnabaharımı tavaya ilave edeceğim. Üzerine bezelye ilavesi yaptım ve tavada sotelemeye başlayacağım. Çeri domateslerimi ortadan ikiye böldüm. Şimdi sotelenmiş olan sebzelerimin üzerine kuru üzüm ilavesi yaptım ve defne yaprağı ilavesi yaptım. Çeri domateslerimi de ilave edeceğim. Tuz ve karabiber ilavesi yapacağım. Şöyle güzel bir çevireceğim. Sebzelerim orada güzelce sotelenirken hemen balığın üzerindeki pulları güzelce temizleyeceğim. Balığın orta kısmından balığımın iç harcını çıkartacağım. Şimdi balığımı güzelce lavaboda yıkadım. Bıçak yardımıyla balığımı güzelce bir fileto edeceğim. Filatonun üzerine şöyle bıçak yardımıyla çizik attım. Zeytinyağı, tuz, karabiber ilavesi yaptım ve fırçayla her yerini eşit bir şekilde dağıtacağım. Limonumu ortadan ikiye böldüm ve yarım ay şekilde yarım limonu doğrayacağım. Daha önceden tavada sotelemiş olduğum sebzelerimi bir fırın kabına alacağım. Üzerine levrek filatosunu ilave edeceğim ve son olarak daha önceden dilimlemiş olduğum limonlarımı balığımın üzerine eşit bir şekilde dağıtacağım. Şimdi fırına göndereceğim. Fırında yaklaşık on dakika güzelce bir kızartacağım. Balığım fırında pişerken ben de hemen yeşil yağ sosunu yapacağım. Blenderımın içerisine maydanoz ilavesi yaptım. Zeytinyağı ve tuz ilavesi yapacağım. Yaklaşık bir dakika blenderda sos haline getireceğim. Yeşil sosum hazır. Şimdi yağını çıkartmam için süzgeçten güzelce çekeceğim. Tabağın odak noktasına yemeğin sebzelerini ilk önce yerleştireceğim. Fileto balığımı da yerleştireceğim. Son olarak daha önceden hazırlamış olduğum yeşil yağı da etrafına şöyle güzelce gezdireceğim. Afiyet olsun, kolay gelsin.